Değerli Acemli 68 üyeleri, bugünkü videomuz Alasakallı Mezarlığı'ndan çam dikimi.
Özgür Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle değerli Acemli 68 üyelerini saygıyla selamlıyoruz. Özgür Bey'in dediği gibi bugünkü görüntümüz Alasakallı Mezarlığı'ndan bir kampanya başlattık. Çam kampanyası. 120 tane çam aldık. Tanesi 7,5 liraya. 200 lirasını verdik. 500 kadar da borca yazdırdık. Borçlanmayınca zaten mal sahibi olunmazmış. Haceli abiye diyek, İsmail Bellikli'ye diyek, Fırtına İsmail'e, efsane krala, Şimşek Bakırcı'ya diyelim, Fehmi Sana diyelim, Kurmay Binbaşı Ogün Demir'e diyelim, Korkmaz Kurt'a diyelim, işte yardımlarınızı bekliyoruz.
Şimşek Bakırcı'ya Hep benim akrabam saydık amına koyayım.
Borçlu yok.
Başka adam yok mu bizim <laughs> akrabadan başka?
<laughs> İnşallah en kısa zamanda da borcumuzu öderik, yardımlarınızı da bekleyik. Şimdi bir de örnek olarak bir şey söyleyelim. Bizim bu karşıda eli kürekli gördüğümüz baba yiğit var ya. Bizim cami imamımız geleli 5 ay oldu. 2 gündür Alasakallı mezarlığında bizimle çalışıyor. Hocam yapma etme desek de abi bu kutsal görev. Boş duracağım 2 gün ben de çalışayım demiş. Yastı namazında bak dedim eli patlamış yazdık. Şimdi <laughs> Hoca Efendi bir konuşsun. Ne diyecek Acemli 68 üyelerini bir tanısın. Ondan sonra arkadaşlar konuşacak, arkadaşlar sırayla konuşsun. Bu arada yardımları da bekleyip, yalan yok, borçluyuk.
Saygıdeğer Acemli 68 abiler, ablaları, amcalar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ramazan abimizin dediği gibi mezarlığımıza çam kampanyası başlatılmıştır.
Allah yardım edenlerden, yardım edeceklerden razı olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kıyametin kopacağını bilseniz bile elinizde bir fidan varsa onu muhakkak dikin diyor. Ağaç ekmek, fidan dikmek bu kadar sevap, bu kadar güzel.
Recep sen bensiz yapıyorsun. Al da oğlum abi.
Yardımlarınızı bekliyoruz. Allah hepinize razı olsun.
Ha Özgür, bu arada hocamın dediği gibi gerçi Acemli 68 üyeleri bizi tanıyor da kaç tane çam aldık sitemizde yayınlayacağız kahve kahve.
Kaç tane çam aldık?
Çeki.
Çekeyim.
Kaç tane çam aldık sitemizde yayınlayacağız. Çamın tanesini 7,5 liradan aldık. Kimden ne para aldık onu yayınlayacağız. Hesap vermeye hazırız yani. Tek bize maddi destek gönderen olursa dediğim gibi İsmail abi, Ayşe abla, Fırtına İsmail, Korkmaz abi, Şimşek Bakırcı, Binbaşı Ogun gibi adamlardan yani sitemizden yardım bekliyoruz. 570 lira borcumuz var. İnşallah gönderirler. Biz de sitemizde kaç kuruş veren adamları kuruşu kuruşuna atacağız.